Mutluluk çubuğu nedir? Mutluluk çubuğu penisin içine yerleştirilen şişebilen materyal ve bu materyalin şişmesi için kullandığımız bir pompa düzeneğinden oluşan tıbbi bir protezdir. Ne işe yarar bu protez? Pompasına basıldığında peniste sertleşme olur. Kişi cinsel ilişkisini yaşadıktan sonra pompanın yanındaki düğmeye basar ve penisin sertleşmiş halini tamamen normale getirir. Böylece cinsel birleşme tamamen sağlanmış olur. Penil protez yani mutluluk çubuğu ilgili sık sorulan sorulara cevaplar vereyim. Öncelikle en sık sorulan soru bu protezi uyguladığımda zevk alabiliyor muyum? Orgazm fonksiyonunda bir gerileme yaşayacak mıyım diye hastalarım soruyor. Hayır, penil protez gerek zevk almayla gerek orgazm için olumlu veya olumsuz bir etki yapmıyor. Yani ne kadar zevk alıyorsanız veya ne kadar iyi orgazm oluyorsanız aynı şekilde devam eder. İkinci soru protezde dışarıdan bakılınca anlaşılıyor mu? Hayır, anlaşılmıyor. Protezin bütün aparatları ya penisin içinde ya da pompası skrotum yani testis torbalarının içinde testislerin yanında bulunuyor. Üçüncü en sık sorulan soru cihazlar bozulabiliyor mu? Tıbbi cihazlar arasında bozulma oranı en düşük olan protezden bahsediyoruz. Penil protez firmaları özellikle bu cihazlar için ömür boyu garanti sunmaktadırlar. Teşekkürler, iyi günler.